Neredeydin bakayım sen gece gece? Ha? Seni dışarı çıkarken gördüm. Konuş! Gecenin bir yarısı tek başına ne yapıyordun sen ya? Ay Şazmet. Ee, ay ya bu... Ben şimdi böyle... Biz ayrıldık falan ya böyle... Küstük işte karşılıklı çirkin olaylar yaşandı falan. Ben çok daraldım ya. Çok kötüyüm ben. Hiç iyi değilim. O yüzden böyle bir çıkıp... Ay hava alayım dedim biraz. Bana söyleyecek yalan bulmaya çalışırken saçmaladığının farkındayım tatlım. Tamam be. Söyleyeceğim. Ama önce otur istersen bu sende çok etkisi yaratabilir. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğine söz ver. Sen önce bir dökül de. Söz ver Şazma. Of tamam ya söz. Telefonun bozulsun, bilgisayarım çöksün, modemim yansın, kotam bitsin diye söz ver Şaziment. Öyle deme ya. Error verdim bak burada. Allah aşkına ya. Sana adam gibi söz verdim. Şaziment sözü dedim. Ne ile yapıyor kız? Beddua eder gibi. Tövbe tövbe. Kızım barıp durma. İnsanlar uyuyor. Ha. Tamam söz. Benim hayatımda biri var. Hırs. Ne diyorsun kız sen? Allah Allah! O noktaya sen ne zaman geldin ya? <laughs> Hala Fatih kokuyor kız sen. Sen Fatih'in kokusunu nereden biliyorsun ya? Baby, oh baby. Burada soruları bir tek ben sorarım. Efendim? Ha, evdeyim, evdeyim. Merak etme. Satayım arkadaş ya. Yok yok. Aşk diye bir şey yok mu hayatta ya? Zeynep, az kalsın yakalanıyorduk hayatım ya. Var ya senden sonra kırk takla attım annemden kurtulabilmek için. Neden ki hemen ayrıldık? Da tamam da yani şey işte yok işte bu gecenin bu saati bu kız nasıl bu eve girdi nereden çıktı falan. Çok haklısın ya geceleri böyle zor oluyor da işte. Ne yapayım biliyorsun ben de yeni ayrıldım sonuçta. Yani boşanma işlemleri falan. Gündüzleri öyle rahat çıkamıyorum. Sen yanında biri mi var? Evet ya Şazimen sağ olsun kurtardı beni. Yoksa neredeyse yakalanıyordum. Zeynep ne diyorsun sen? Söyledin mi yoksa? Hayır, yok canım. Yok hayır yani. Bir sorun yok merak etme. Şazimen beni idare eder. Ha. Tamam tamam kapatıyorum ben. Tamam canım, iyi geceler. Bak bir de canım diyor ya. Seni seviyorum. Ben de seni. Hele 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 ya. Kız, sen ne oynak başlı çıktın öyle ya? Püh! Konu komşu görse ne diyecek? Ayy, ne oluyor ya? Gel anne, biçime girdi kız. Hayat çok kısa Şaziment akışına bırakmak lazım. Sen de öyle yap, çok mutlu oluruz. Ey kız, kızım kız. Akışına bıraka bıraka bu kız yoldan çıktı ya kız. Ay anne ne olur içimden çık ya. Bu neden ikimize de dar. Neyse anne. anne. Annemi duydum. Yok yok o Şazi'ydi. Ben yaptım. Kızlar, annem yok. Mutfağa baktın mı? Dolaplara bile baktım. E nerede bu kadın ya? Bilmiyorum.